Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben sunumumu anlatacağım. Ben hem Can, annem babam doktor ve ve ben doktor çocuğuyum. Doktor ilk önce boğaza bakar. Sonra kulaklara. Sonra nefes al nefes ver söyler doktor. Sonra boynumuzu ölçer. Ben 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 bunu getirdim, size göstermek istedim. Hem ee, ve boyun ölç, ölçer bu. Bu.
Steteskop.
Ee, bu bunun ismi de stetoskop. Ee, sonra doktor aş, iğne hazır. Allah. Sonra doktor iğne hazırlar. Sonra iğne yapar. Sonra e, bunun ismi neydi?
Drop aşısı.
Dolap aşısı ve verir. Sonra e, e, kolumuzu iyileştirir. Sonra görüşürüz der. İlaçlarını iç, ilaçlarını iç, sigara içme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.